Herkese esenlikler diliyorum. Bugünkü konumuz memur maaş zamları, asgari ücret. Şu anda toplumda bu kesim neredeyse ekonomi içerisinde %70'lik bir kısmı kapsıyor. Ücretli çalışan kesimin zaten çok büyük bir kısmı asgari ücretle çalışıyor. Ve hatta asgari ücretin altında çalıştırılan onlarca tanıdığım var. Yani size inanması zor gelebilir ama tanıdığım öğretmenler bile var. Asgari ücret nedir? Neye göre belirlenir? Normal şartlarda örnek alabileceğimiz Avrupa ülkelerinde asgari ücret bir insanın insanca yaşayabileceği minimum ücreti simgeler. Fakat çoğu Avrupa ülkesinde asgari ücret fiili olarak uygulanmayan bir ücrettir. Çoğu çalışan asgari ücretin üzerinde ücret alır. Çalışan iş gücü içerisinde asgari ücretle çalışan çok düşük bir yüzde vardır. Bu ücretle çalışanların çoğu zaten vasıfsız, gerçekten vasıfsız işlerde çalışanlar. Herhangi bir nitelik gerektirmeyen işlerde çalışanlar. Ama en ufak bir nitelik gerektiren işte çalışılsa bile Avrupa ülkelerinde asgari ücretin lafı bile edilmiyor. Oralardaki asgari ücreti bile baz alıyor olsak şu andaki durumumuz içler acısıdır. Şu anda aklınıza gelebilir ya bu asgari ücretle çalışan biri nasıl geçiniyor diye. Son 20 yılda net olarak gözlemlediğim şu: bir evde genelde 2-3 maaş oluyor. Anneler, babalar, kız çocukları olsun, erkek çocukları olsun elinden geldiğince geç evlendiriyorlar. Evlendirmek zorunda kalıyorlar. Çünkü o genç evlenirse zaten kendisi de geçinemeyecek. Evlense ayrılsa ailesi geçinemeyecek.
Tanıdıklarım arasında, akrabalarım arasında bunun gibi onlarca örnek var. 30-35 yaşındaki kız çocukları, hani artık yani kız çocukları diyorum, <laughs> 40 yaşındaki erkekler halen evlenmemişler, evlenemiyorlar. Şu anda bir çiftin evleniyorum dediği zaman minimum normal, şatafatsız, çok düşük bütçeyle yapacakları bir ev dayama döşemesi, bir düğün merasimi minimum 500 bin lira tutar. Ki yani ben bunu imkansız görüyorum ama 1 milyon desem abartıyorsun canım dersiniz diye 500 bin lira diyorum. Bu şartlar altında gençler evlenemiyor. Son haftalarda popüler olan doğum hızımızın düşmesi olayı da bununla direkt bağlantılı. Gençler evlenemiyor. Dolayısıyla aynı evde kalınıyor. Anne ya da baba çalışmaya devam ediyor veya emekliler. Evdeki diğer çocuklar çalıştıklarında eve katkıda bulunuyorlar. Çünkü matematiksel olarak özellikle İstanbul'da şu anda kiralar minimum 15-20 bin liradan başlıyor. Asgari ücretli biri eşi, iki çocuğu varsa veya hiç eşi çocuğu yoksa, yalnız yaşayacaksa kirayı dahi ödeyemez. Yani barınmayı halledemez ki iş gıdaya kalsın, elektrik, suya, telefona vesaireye kalsın. Kültürel aktivitelerden dışarıda bir çay kahve içeyim, yemek yemeden bahsetmiyorum. Yine popüler tartışmalardan biri ya bu AVM'ler dolu, bu kahve dünyası, Starbucks'lar dolu vesaire. Arkadaşlar <laughs> yani 85 milyonluk bir ülkede yaşıyoruz. 10 milyonun üzerinde sığınmacı, göçmen, kaçak ülkemizde bulunuyor. Bunların zaten 85 milyonun 10 milyonu piyasada para harcasa bu aktifliği, bu kalabalığı görebilirsiniz. İnanın nüfusun %80'i hiçbir şekilde böyle bir refah içerisinde değil. Bunu genele teşmil etmek, herkeste bir rahatlık var, ekonomide sorun yok demek ahlaksızlıktır. Çok ciddi bir geçim sıkıntısı var. Dediğim gibi çoğu aile çocuklarıyla, çocuklar anneleri babalarıyla bir arada kalıp geçinmeye çalışıyorlar. Evlilik yaşı gittikçe yukarıya çıktı.
Nasıl olacak bu durum? Ekonominin düzelmesiyle olacak. Ekonomi nasıl düzelecek? Ücretleri arttırmayacağız, talebi kısacağız, böyle düzelecek diyorlar. Tespit yanlış olunca tedavi de yanlış olacak. Enflasyon, ekonomideki bozukluk sadece talep enflasyonundan kaynaklanmıyor. Talep enflasyonun yanında son yıllarda açıklanan şirketlerin karlılık oranları var. Son 3-4 yılda şirketlerdeki karlılık oranları geçtiğimiz 5-10 yıla göre ciddi miktarda artmış durumda. Bu da beklenti enflasyonu demek oluyor. Herkes fiyatlarının sürekli artacağı zannıyla gelecek enflasyon rakamlarına göre fiyatlarını güncelliyorlar. Bu da kârda bir maksimizasyona neden oluyor. Teşhisleri doğru koyabilirsek tedavi de doğru olur. Tüm bunların ışığında ben memurlara iyi bir zam verilebileceğini dediğim tedbirlerle, diğer tedbirlerle enflasyonun düşürülme yoluna gidebileceğini, asgari ücretin yılda bir değil, zaten Ocak ayında yapılan asgari ücret %60-70 oranında eridi. Yine son 2 yılda yapıldığı gibi asgari ücrete Temmuz ayında da bir zam yapılması gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. Hani böyle kalırsa aman böyle bir toplumsal infial bir şey çıkar falan yok. Ülkemizde öyle bir şey olma ihtimali sıfıra yakın. Ülkemizde böyle bir sosyal sivil itaatsizlik gibi bir şey olma ihtimali çok düşük. Sadece aç kaldığımızda kalırız. Ama bununla ilgili ciddi anlamda hükümetin dikkatinin çekilmesi gerekiyor. Temmuz ayında göreceğiz. Memurlar şu andaki beklenen enflasyon farkı, konuşulan rakamlar %20'ler civarında. Hani bu nasıl olacak? Hele asgari ücrete zam yapılmaması, ben düşünüyorum yani bu bir cehennemi yaşamak anlamına gelir ücretli kesim açısından. Kesinlikle Temmuz ayında çok ciddi iyileştirmeler yapılması lazım. Bunun böyle ücretli kesim tarafından bu ücretlerle hayatın idame ettirilmesi imkansıza yakın bir şey. Eşyanın tabiatına aykırı. Kesinlikle ama kesinlikle çok ciddi bir ücret düzenlemesi gerekiyor. Emeklileri saymıyorum bile. Emekliler artık yani diri diri mezara gömüldüler diye düşünüyorum. Şu anda dul ve yetim aylığı alan 7-8 bin lira dul yetim aylığı alan tanıdığım kişiler var. 5 bin lira alan var, 6 bin lira alan var. Sizce bu devam ettirilebilir mi? Bugünkü konumuz buydu. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.